Bazı şeyleri ezbere biliyoruz ama hepsini değil. O zor. Tamam. Matta'ya bakın, Matta'dan dinliyorduk zaten hikayeyi. İsa'nın bir benzetmesi. İsa'nın benzetmesi de şu yönden. Zaten anlatmıştı. Adam var, efendi de kölelerini çağırıyor. Şimdi uzak bir yere gidecek, uzun zaman olmayacaktır. Anlaşılan ve bütün işlerini, sahip olduğu her şeyi kölelerine bırakıyor aslında. Şimdi bu ilginç, kölelerine bırakması, çünkü yasal hakları yok zaten. Ama daha ilginci şu, ne kadar bıraktığını görmek, onun altını çizmek istiyorum ilk baştan. Bir talanttan bahsediyor bu metinler. Talantın anlamı şu, talant bizim günümüzün parasına göre yaklaşık 5000 dolar. Yani bu kölelere bıraktığı emaneti bir düşünün. Köleleri ama birinin elinde 5000 dolar var, birinin elinde 10.000 dolar var, birinin elinde 25.000 dolar var. Ve efendi gidiyor. Uzak yere ne zaman geleceği, ne yapacağı belli değil. Ve bu kölelerin hepsi bekliyor. Şimdi bir yanda elinde büyük bir hazine var. Öbür yanda bu hazineyi doğru bir şekilde değerlendirmezse efendileri ne düşünecek geldiği zaman? Değil mi? Biraz, yani insanın yüreğinde biraz baskı ya da korku yaratır bu durum. Ama kölelerin ne yaptıklarını görebiliriz. Şimdi iki tanesi, işte 5 talant alanı gelip efendisine gösterdi. Yani efendi döndüğü zaman anlatıyor ne yaptığını. Ve oradan zaten okuyabilirsiniz. Efendimiz dedi, bana 5 talant emanet etmiştin. Bak ben 5 talant daha kazandım. Yani yatırmış bir şekilde ya da bir şeyleri almış da satmış, bir arsaya almış da değer kazandırmıştır. Şimdi o şekilde daha değerli bir şekilde efendisine geri veriyor. Diğeri de 2 talant alan. O da geldi. Efendimiz dedi, bana 2 talant emanet etmiştin. Bak 2 talant daha kazandım ve efendinin verdiği cevap şudur. Aferin iyi ve güvenilir köle. Sen küçük işlerde güvenilir olduğunu gösterdin. Ben de seni büyük işlerin başına geçireceğim. Gel efendinin şenliğine katıl. Şimdi bir daha yani övüyor onu yaptığı iş için, takdir ediyor. İkincisi de daha büyük işlerin başına geçiriyor ve ona daha da güveniyor. Üçüncüsü de kendi şenliğine davet ediyor. Ben mutluyum, ben çok güzel şeyler yapıyorum, benim yaptıklarım bunlar. Sen de benim yaşadığım bu güzel şeyleri sen de yaşa diyor.
Bunların hepsini söylüyor 5 talantla 5 talantı kazanan köleye. Şimdi şuna dikkat etmenizi istiyorum. İkinci köle geldiği zaman, ki demin dinlediğiniz zaman fark etmişsinizdir. İkinci köle geldiği zaman o da 2 talant almıştı. O da 2 talantla 2 talant daha kazanmıştır. Yani 10 bin dolarını yatırmış, 10 bin dolar daha kazanmış. Efendisinin ona verdiği cevap aynı. Kelime kelime aynıdır. Yani 5 talantla, yani 25 bin dolarla 25 bin dolar kazanan köleye belli bir şey söyleniyor ve 10 bin dolarla 10 bin doları kazanana aynı sözler var. Şimdi üçüncü geldiği zaman onun elinde bir talant vardı. Yani diğerlere göre az para vardı. Ama bu az parasını nasıl değerlendirmiştir? Ona bakalım. Bir talant alan geldi, Efendimiz dedi, senin sert bir adam olduğunu biliyordum. Ekmediğin yerden biçer, harman savurmadığın yerden devşirirsin. Bu nedenle korktum. Gidip senin verdiğin talantı toprağa gömdüm. İşte al paranı. Şimdi bu, yani bazılara göre belki mantıklı bir şekilde davranmıştır. En azından kaybettiği bir şey yok. Değil mi? Yani efendi hiç olmazsa kızmayacak buna. Ama öyle değildir. Efendinin verdiği cevap, kötü ve tembel köle. Ekmediğim yerden biçtiğimi, harman savurmadığım yerden devşirdiğimi bildiğine göre, ki doğrulamıyor ama bunu biliyorsan diyor eğer, paramı faize vermeliydin. Ben de geldiğimde onu faiziyle geri alırdım. Yani az bir şey olsa da yine bir şey kazanmış olursun diyor. Şimdi burada efendi kendisinin kötü bir adam olduğunu kabul etmiyor. Ama sözleriyle, yani o kölenin kendi sözleriyle o köleyi suçlamak istiyor ve yargılamak istiyor. Bak, eğer ben gerçekten senin düşündüğün ve korktuğun gibi kötü bir adam isem diyor, en azından benim için bir şey yapman gerekirdi, onu bile de yapmadın. Demek ki aslında beni aptal yerine koymak istiyorsun. Yani paramı sana boş yere mi vermişim? Böyle düşünüyor efendi ve böyle olunca o köle diğer kölelerin faydalandığı hiçbir bereketten faydalanmayacaktır. Şimdi şunu görmenizi istiyorum. Biz kendimizi düşündüğümüz zaman ki bu benzetmenin neyin benzetmesi olduğu belli bence. Bu efendi, yani efendimiz kimdir? Yaratılışın efendisi kimdir? Rab'dir. Hepimizi yaratan tek Tanrı'dır. Ve o yarattığı herkese bir armağanlar vermiştir. Ellerine bir kaynak bırakmıştır. Bazılara fazla, bazılara az. Ya bizim gördüğümüze göre.
Ama şunu görmenizi istiyorum. Bu bir talantı alan kendisine bakıp da ya nasılsa benim efendim bana az güvenmiştir diyebilirdi. Ki belki de öyle söyledi. Belki de korkusu ondan. Yani benim efendim buna çok güvenmiş, ona çok şey vermiştir. Buna da az güvenmiş, ona daha az bir şey vermiştir. Bana da neredeyse hiçbir şey vermedi. Demek ki zaten benim yapacağımdan korkuyor. Zaten bana öfkeli olması gerekiyor diye düşünmüş bana göre. Ve korkusuna göre hareket etti. Ve biz de bazen öyle düşünebiliriz. Kendimize baktığımız zaman, çevremizdeki insanlara baktığımız zaman işte Tanrı'nın bana verdiği azdır. Ona verdiği çok. Ki bunu yaptığımız zaman ilk hatamız şu. Bunu neye göre değerlendiriyoruz? Neye göre? Ki birinin elindeki para büyük olabilir ama senin elindeki, senin yüreğindeki sevgi büyük olabilir. Birinin elindeki ev ve araba güzel olabilir ama senin evindeki aile güzel olabilir ve ilişkiler güzel olabilir. Biri çok okumuş olabilir ama sen çok kişi tanıyabilirsin. Yani bunların hepsi zenginlik sayılır. Tabii ki çeşitleri farklı ama Rab hepimize verdiği bazı kaynaklar var. Bazılar para, bazılar yetenek, bazılar eğitim, bazıları bol fırsatlar, bazılar güzel deneyimler ve o deneyimlerin bize öğrettikleri şeyler. Her birimizin elinde bir şeyler var. Ve bunların hepsi emanete verilmiştir bize. Bizi yaratan ve bizi buraya getirenden. Ve şimdi biz ilk önce kendimizi komşumuza göre değerlendirdiğimiz zaman yanlış bir şekilde değerlendirmiş oluruz. Çünkü Efendimizin gözüyle bakamıyoruz kendimize. Yani burada yeryüzünden, düşük yerden bakıyoruz. Kendi bildiğimize göre ya da daha kötüsü bizim de bildiğimize göre değil de komşumuzun bildiğine göre değerlendiriyoruz bizi. Komşumuz ya da annemiz, babamız, öğretmenimiz, patronumuz bize sert bir söz söyledikten sonra onun düşüncesiyle kendimizi yargılamayı düşünüyoruz. Oysa bizi yaratan ve elimize bunları emanet verenin düşüncesiyle kendimizi değerlendirmemiz lazım. Benim elimde ne var diye. Şimdi çünkü bu efendi geldiği zaman diyelim ki 5 sene sonra gelmiştir yolculuktan. Komşuların verdiğine göre değil, komşuların söylediklerine göre değil, kendi bildiğine göre bu kölelerini değerlendirecektir. Ben şu kadarı bıraktım senin ellerine. Bunu biliyorum ben. Buna göre sen ne yaptın benim size verdiğimle?
Ondan sonra şunu da görmemiz lazım bu benzetmede. 3 tane köle var. Biri çok almıştır, biri orta, biri az. Şimdi az alanı şöyle düşünebilirdi. Benim elimdeki az, ben başarılı olsam bile kazancım az olacaktır. Çünkü az parayla ancak az para kazanabilirim. Zaten efendimi nereye kadar hoşnut edebilirim bu parayla diye düşünebilirdi. Ama efendi geldiği zaman büyük para kazanana sözleri aynıydı. Daha az para kazanana sözleri aynıydı. Bak 5 talantla 5 talant kazanana ne diyor? İyi ve güvenilir köle, sen küçük işlerde güvenilir olduğunu gösterdin, ben de seni büyük işlerin başına geçireceğim. Ondan sonra ikincisi geldiği zaman o 2 talant almıştı ve 2 talant kazanmıştır. Ona da aferin iyi ve güvenilir köle dedi, sen küçük işlerde güvenilir olduğunu gösterdin, ben de seni büyük işlerin başına geçireceğim. Ve ikisine aynı sözlerle gel efendinin şenliğine katıl. Burada asıl kazanç o 5 talant ya da 2 talant değil. Burada asıl kazanç efendinin şenliğine katılmak. Ve bunların ikisi katıldı. Demek ki üçüncüsü elindeki para daha az olduğuna rağmen eğer bununla cesaretle, yani bununla iman ederek hareket etseydi aynı kazancı olacaktı. Diğerlerle aynı olacaktı. Hiç fark yoktur. Benim elimdeki kaynak az, ancak az bir şey kazanabilirim düşünmemesi lazımdı. Benim elimdeki kaynak az ama bununla güvenilir olacağım ve ondan sonra benim geleceğimi efendimin ellerine bırakacağım. Bizim de böyle düşünmemiz lazım. Benim elimdeki kaynak ya da armağan ya da yetenek ya da deneyim ya da eğitim az olabilir ya da fazla olabilir. Bu hiç önemli değil. Önemli olan bununla güvenilir bir şekilde davranmak. Bunu Rabbin isteğine göre davranmak. Çünkü bunu yaptığımız zaman asıl ödülümüzü verecek olan O'dur. Ve o ödül kazandığımız para ya da elde ettiğimiz olmayacaktır. Çünkü elde ettiğimiz her şey zaten ona tekrar sunacağız. Değil mi? Bizim asıl kazancımız bu kaynaklarla kazandığımız değil. Asıl kazancımız Efendimizin kendi ellerinden bize vereceği ayrıcalıklar ve mutluluktur. Çünkü kendi sevincine davet ediyor, kendi şenliğine davet ediyor bizi. Bizi bekliyor.
Şimdi bunu nasıl yapacağız o zaman? 2. Timoteos'a geçelim. Ve 2. Timoteos 2'de şöyle bir ayet var karşılaştırmak hakkında aslında. Çünkü biz insan olarak birbirimizi görmek ve kendimizi başkalarıyla karşılaştırmayı severiz. Hep gün boyu bu işle meşgul oluyoruz, değil mi? İşte onun evi böyle, onun elbiseleri şöyle, onun çocukları şöyle, onun kazandığı iş böyle diye düşünüyoruz. Benimki daha iyi mi daha kötü sonucunu çıkarmak için. Ama karşılaştırırken 2. Timoteos'ta şöyle bir ayet var. Büyük bir evde yalnız altın ve gümüş kaplar bulunmaz. Tahta ve toprak kaplar da vardır. Kimi onurlu, kimi bayağı iş için kullanılır. Şimdi bunu ilk okuduğumuz zaman, ilk bakışta okuduğumuz zaman şöyle düşünürüz, değil mi? Tamam, güzel işler için, onurlu işler için kullanılan altın ve gümüş olacak. Ve bayağı iş için kullanılan bu toprak ve tahta olacaktır. Ama okumaya devam ettiğimizde daha ilginç bir şey göreceğiz. Bunun gibi kişi de kendini bayağı işlerden arıtırsa onurlu amaçlara uygun, kutsal kılınmış, efendisine yararlı, her iyi işe hazır bir kap olur. Burada onu onurlu bir işe hazırlayan altın ya da gümüş olması değil, kendisini arıtmasıdır. Bundan ne çıkarıyoruz? O onurlu iş için ne kullanırız? Hangi kap kullanırız? Temiz olanı. Güzel bir iş için temiz olanı kullanırız. Yani özel bir şekilde bizim hazırladığımız kapı kullanırız. Şimdi altın bir kabı her iş için kullanamazsın. Fırına 5 saat bekletemezsin güveç pişirmek için. Değil mi? Çünkü zarar görecek. Altın buna dayanamaz. Uygun değildir. Dolayısıyla altın ya da gümüş ya da tahta ya da başka toprak olması önemli değildir. Önemli olan kendimizi adamamız, kendimizi sunmamız. Ondan dolayı kendimize bakabiliriz ve o altın ve gümüşe baktığımız gibi kendimizi dış görünüşe göre değerlendirebiliriz. Bu benden daha güzele benziyor. Bu benden daha eğitimli, sözleri daha yani yetkin gibi geliyor. O önemli işler için hazırlanmıştır Rab tarafından diye düşünürsek yanlış yerde oluruz. Çünkü önemli olan bizim dış görünüşümüz değildir. Önemli olan bizim kendimizi kutsal kılmamız. Kendimizi Rab'be sunmamızdır. Önemli olan Rabbin önüne gidip Rab ne iş için beni hazırladın?
Ben hazır mıyım? Hazır değilsem beni hazırlar mısın? Ki senin uygun gördüğün iş için beni kullan. İkinci Korintlilerde bu kap olayı devam ediyor. İkinci Korintliler 4:7'den okuyacağım. Üstün gücün bizden değil, Tanrı'dan kaynaklandığı bilinsin diye bu hazineye toprak kaplar içinde sahibiz. Burada ne iş için, hangi iş için kullanılacağımız belli oluyor. Bir hazine var, bir güç var. Bu güç de nedir? Tanrı'nın kendi gücü ve Tanrı'nın kendi gücünü taşıyacak bir kap lazımdır Rabbe. Bu iş için, bu işi yapacak olan birini arıyor. Her yönden sıkıştırılmışız ama ezilmiş değiliz. Şaşırmışız ama çaresiz değiliz. Neden? Çünkü bu dış görünüşümüz harap oluyor, yoruluyor. Ama o önemli değildir. Önemli olan şu: Rab beni hazır kıldı mı? Rab beni bu iş için seçti mi? Rab bu kabın içine değerli bir şey koymuş mudur? Ki öyle ise biz hazırız demektir. Rab aptal biri değildir. Bir hazineyi, bir gücü yeterli olmayan bir kabın içine koymaz. Ve kendi kutsal ruhunu bizim içimize koyduğuna göre biz uygunuz bu işe. Biz hazırız bu işe. Rab bizi böyle görüyor. Rab kölelerine bile on binlerce doları emanet ediyorsa, böyle bir benzetmeyle anlatıyorsa, çok daha değerli, değerli olan kendi ruhunu ve gücünü bizim içimize koymuştur ve bize emanet etmiştir demek. Bunu biz nasıl değerlendireceğiz? Kendimize bakıp da benim elimde olan az diye değil. Böyle değil. Korka korka değil. Çünkü o bize güveniyor. Ve bunlarla hareket ettikten sonra kendisi geldiği zaman bize ey güvenilir köle diyecek. Gel şenliğime katıl. Köle şenliğe katılır mı? Hayır. Demek ki o bizi köleden farklı, köleden öte bizimle daha derin bir ilişki kurmak istiyordur ve yapacak. Bundan dolayı bu ayetlerin hepsi ekranda değil ama hepsini okumak istiyorum. Her yönden sıkıştırılmışız ama ezilmiş değiliz. Şaşırmışız ama çaresiz değiliz. Kovalanıyoruz ama terk edilmiş değiliz. Yere yıkılmışız ama yok olmuş değiliz. İsa'nın yaşamı bedenimizde açıkça görülsün diye İsa'nın ölümünü her an bedenimizde taşıyoruz.
Bu hazineyi toprak kabı taşıyan bir tek biz değiliz. İsa da öyleydi. O toprak kap sayılan insani bedende Tanrı'nın bütün varlığını ve gücünü ve ruhunu taşıdı. Ve bütün görkemini bize gösterdi. Ve ondan sonra o kap bile kırıldı. Çarmıha gerildiği zaman. Ama içindeki hazine hiçbir şekilde kaybolmadı. Tersine o hazine o kadar güçlüydü ki, o kadar değerliydi ki o bedeni tekrar ölümden diriltti ve tekrar döndü göklere ve o aynı gücü ve o aynı ruhu bize gönderdi. Ve o aynı hazineyi biz şimdi taşıyoruz. Bu kaplarda, bu bedenlerde. Bundan dolayı bunu bilin. Size emanet edilen hazine budur. İsa'yı ölümden dirilten aynı güç. İman ettim. 2. Korintliler 4:13'ten okuyacağım. İman ettim, bu nedenle konuştum diye yazılmıştır. Aynı iman ruhuna sahip olarak biz de iman ediyor ve bu nedenle konuşuyoruz. Bazen Tanrı'nın hizmetini düşündüğümüz zaman özel insanlar yapar diye düşünürüz. Eğitim görmüş pastor ya da papaz bu işi yapacaktır. Eğitim görmüş öğretmen yapacaktır. Ama Paulus ne diyor kendi hizmeti hakkında? Bak, yeryüzünde tarihte en büyük etki yaratan Paulus idi belki İsa'nın adına. Kendisi hakkında ne diyor? Şu kadar basit. İman ettim, bu nedenle konuştum. İman ettim, bu nedenle konuştum. Ben eğitim görmüştüm, bu nedenle konuştum değil. Ben kendimden çok emindim, o nedenle konuştum değil. Benim arkamda çok kişi olduğu için, çok kaynak olduğu için konuştum değil. Nedir? Ben iman ettim ve böylece konuştum. Siz iman ediyor musunuz?
Evet.
O zaman konuşmanız lazım. Bizim yüreğimizde iman varsa bize gerekli olan her şey bize verilmiştir. Ağzımızı açmamız için, Rabbin adına hizmet etmemiz için, Rabbin adına başkalara bereket getirmemiz için. Biz toprak kap olabiliriz ama bizim içimizdeki hazine büyüktür.
Elçilerin İşleri 1:8'de çoğunuzun bileceği bir ayet. Rab İsa göğe alınacağı zaman öğrencilerini kendisine çağırıyor ve ne diyor? Kutsal ruh üzerinize inince güç alacaksınız ve benim tanıklarım olacaksınız. Her yerde, dünyanın dört bucağına kadar. Neden? Çünkü Tanrı'nın ruhu o öğrencilerin içine girdi. Bu öğrenciler nasıl kişilerdi? Elçilerin İşleri 4:13'ten okuyabiliriz. Petrus ve Yuhanna isimlerini biliyorsunuz herhalde. İsa'nın en tanınmış olan havarilerinden iki tanesi. Elçilerin İşleri 4'ten okuyacağım şimdi. İsa'nın vaat ettiği gibi ruhu onların üzerine indikten sonra biri için dua etmişti, şifa almıştı tamamen. Ve ondan sonra kurul, yüksek kurulun önüne çıkartılmışlardı. Ve kurul üyeleri diyor Petrus'la Yuhanna'nın yürekliliğini görüp de bunların eğitim görmemiş, sıradan kişiler olduklarını anlayınca şaştılar. Ve onların İsa'yla birlikte bulunduklarını fark ettiler. Bak, imanlı olmayan, İsa'yı tanımayan kişiler bile bunun neden dolayı olduğunu bir şekilde çıkarıyorlar. Ya bu insanların eğitimleri yoktur. Bunlar sıradan insanlar. Bizim gibi değil yani. Bu kurul üyeler çok eğitimli insanlar çünkü. Bunlar değil. Ama bu insanlar Rabbin adıyla hareket ediyorlar ve insanlar mucizevi şekilde şifa alıyorlar. Ve bütün kalabalık ve halk bunların arkasından gidiyor. Bizim arkamızdan değil diyorlar. Bu eğitimli kurul üyeleri ve din önderleri. Neden? Şimdi ne var? Bir tek bu var. Bu insanlar İsa ile birlikte zaman geçirmiştir. Biz de İsa ile birlikte zaman geçirelim o zaman. Biz sıradan insan olarak kendimizi görsek de hiçbir zaman sıradan olamayız İsa ile zaman geçirdikten sonra. Ve bizim içimizde İsa'nın ruhu varsa biz hiçbir şekilde sıradan insanlar değiliz. Siz de hiçbir şekilde sıradan insanlar değilsiniz. Çünkü sizin içinizde çok farklı ve güçlü ve yüce bir Rabbin ruhu var. Bu Rabbin ruhu hareket etsin bizde. Ve biz içimizdeki güce güvenerek hareket edelim. Amin. Rab sizi kutsasın kardeşler ve hafta boyunca onu yüceltelim. İsa Mesih'in adıyla. Amin.